Vaka sayılarının yeniden artışa geçtiği Hollanda'da yeni salgın tedbirleri alındı. Bu kapsamda da konser salonu, tiyatro ve müzelerin bir süreliğine kapatılmasına karar verildi. Ama aynı tedbirler kapsamında kuaför ve güzellik salonlarının çalışmasına ise izin verildi. Sanatçılar bu karara tepki gösterdiler ve durumu bakın nasıl protesto ettiler.
Bir yanda orkestra çalıyor, diğer yanda ise berber saç kesiyor. Bu ilginç görüntünün adresi Hollanda'nın başkenti Amsterdam'daki bir konser salonu. Hollanda hükümeti artan vakalarla birlikte 2 hafta kapanma kararı aldı. O kararın ardından da hükümet kısıtlamaları bir nebze de olsa esnetti. Kuaför ve güzellik salonlarının açılmasına karar verildi. Konser salonu, tiyatro ve müzelerin ise kapalı kalması kararlaştırıldı. İşte kapalı kalacak o sektörlerin çalışanları da bu kararı ilginç bir şekilde protesto etti. Konser ve tiyatro salonları güzellik salonlarına dönüştürüldü. Bazı müzelerde saç kesimi yapıldı, bazılarında ise yoga dersi verildi.
Lots of space,
Özellikle müzeler ziyaret etmek için oldukça güvenli yerler. Güzellik merkezi açıkken biz neden kapalıyız, bunu anlamıyoruz.
and a beauty salon is open at this point.
Amsterdam'daki dünyaca ünlü Van Gogh Müzesi de protestoya katıldı. Bir berber Vincent Van Gogh'un tabloları arasında ziyaretçilerin saçını kesti.